Nerede kaldınız kız? Hastanede peşimizden çıktınız. Ne o? Uzun yoldan mı geldiniz? Ay, kesin kötü bir şey olmuş. Beti benzi atmış.
Yavrum.
Anne benim dayanacak gücüm kalmadı artık. Ayağımın altından dünyamı çekip aldılar sanki. Her şey üstüme yıkılıyor gibi.
Ah canım. Canım kızım benim. Biraz sabredeceksin. Zeynep'in duyduğu şey kolay kaldırılabilecek bir şey değil. Biraz zaman ver. Nasılsa evine gelecektir.
Zeynep gelmeyecek anne.
Ne?
Zeynep Alev'e gitmiş. Onda kalacakmış. Seni görmek istemiyorum dedi bana.
Anam çıktı mı ortaya kız?
Peki nasılmış? İyi miymiş yavrum benim?
Gittim gördüm. Ama konuşmadı benimle. Sarılmadı bile bana. Anne gözlerimin içine öyle bir baktı ki o an ölsem daha iyiydi.
Ay ben anlamadım ya. Hep mi Alev'deymiş? Bize mi oynamışlar? Bak var ya bu Alev'in vicdanı kurumuş be. Bir de gelip bize burada ay kızım nerede diye ağlıyordu.
Aydan bir sus, Allah aşkına bir sus.
Ne susacağım anne ya, ne susacağım? Bu Zeynep de aynı anasının kızı. Gözü kara bunun da. Kan çekiyor kan. Ne kadar uzaklaştırsan uzaklaştır armut dibine düşüyor. Haksız mıyım anne?
Tamam kızım. Bırak kalsın orada. Yabancı yer değil ki. Sen onun annesisin. Senin emeğinle büyüdü o. Zeynep aslını inkar edecek bir kız değil. Biraz düşünür, taşınır. Sonunda yuvasına gelir.
Gelir değil mi anne?
Peşini bırak. Allah'a havale et. İşine gücüne bak sen. Bak patronun da aradı. Senin kendi mesuliyetlerin var. Şimdi kalk git işine. Hem hava alırsın hem de havan değişir. Olur mu yavrum?
Tam da havasını almış zaten anne.
Sen karışma. İnsanların başına neler geliyor. Ama hayat devam ediyor. Çok şükür bir kaybımız yok. Yas tutacak bir durumumuz yok. Tamam mı yavrum?
Ne hayatlar ümidiyle zamansız yollara düştük. İlk yenilen biz değildik elbet. Gün oldu dünyaya küstük.